Ha, John Pork'a bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Güvenlik kamerasına yakalandı. İşte John Pork'ı güvenlik kamerasıyla yakaladık. Bakın elinde bıçak var bir de. İnanamıyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Acaba neler yapacak? Arkadaşlar evdeki bütün elektriğin hepsini kesti gördüğünüz gibi John Pork. Burada bir yerde olabilir. <gasps> Arkadaşlar John Pork. Bakın orada, görüyor musunuz? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar John Pork'ı güvenlik kameralarıyla yakalamaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi John Pork beni tekrardan görüntülü arıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın John Pork beni şu an halen arıyor. Bakalım güvenlik kameralarıyla John Pork'ı yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? O zaman yorumlar herkes John Pork yazsın. John Pork yazanlara kalp atıyorum. Hadi o zaman gelin şu John Pork'ı güvenlik kameralarıyla yakalayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güvenlik kameralarını başlattım. Şimdi evimin her köşesine arkadaşlar gizli güvenlik kameraları koydum ve gizli güvenlik kameralarıyla şimdi John Pork'ın evime gelip gelmediğini göreceğiz. Ve bakalım arkadaşlar eve geldikten sonra neler yapacak. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera 1'deyiz. Bu birinci kameramız. Bakın arkadaşlar bu da ikinci kameramız gördüğünüz gibi. Burası benim mutfağım arkadaşlar, görüyorsunuz. Eğer John Pork evin içine gelirse biz onu buradan göreceğiz. Şimdi de kamera 3'e geçiyorum. Evet, bu da üçüncü kameramız gördüğünüz gibi arkadaşlar ve bu kameralara teker teker bakacağız. Çünkü John Pork her an buradan çıkıp gelebilir. Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi üçüncü kameradayız ve son kameramıza geçiyoruz. Yani dördüncü kameraya geçeceğiz. Evet, dördüncü kameraya geçtik. Arkadaşlar bakın bu kapı açılırsa anlayın ki John Pork evin içine girmiştir. Şu an kapımız gördüğünüz gibi kapalı ama bütün kameraların hepsine teker teker bakmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi buradaki bütün kapıların hepsi kapalı arkadaşlar. Eğer açılırsa anlayın ki John Pork evin içine girmiştir. Evet arkadaşlar bu kameraya baktık gördüğünüz gibi. Şu an burada yok. Şu kameraya bakıyorum. Bu kamerada da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü kameraya bakıyorum. Evet, üçüncü kameraya baktım. Şimdi arkadaşlar son kameraya bakıyorum. Hazır mısınız? Son kameraya bakıyorum. Evet arkadaşlar şimdi dördüncü kameramıza geçtik. Bakalım burası benim odam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, John Pork! Arkadaşlar John Pork'ı gördünüz mü? Bakın orada. O kafasını çıkarttı. Güvenlik kamerasına yakalandı. Yakaladık onu. Aa, John Pork'a bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Güvenlik kamerasına yakalandı. İşte John Pork'ı güvenlik kamerasıyla yakaladık. Bakın elinde bıçak var bir de. İnanamıyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Acaba neler yapacak? Şu an güvenlik kamerasıyla onu izliyoruz. Onu ifşa ediyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? John Pork'a bakın. Elinde bıçakla şu an odamın içine girdi ve güvenlik kamerasına yakalandı. Ya ben sana dedim John Pork, ben seni yakalayacağım dedim. Arkadaşlar şu anda ne yap? Bakın domuz maskesini görüyor musunuz? Bu maskeyi çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Aa, bir iksir. İksir mi arkadaşlar o? Sanırım John Pork'ın elinde bir iksir var. Bakın oraya koydu. John Pork'ın iksirini de çok merak ediyorum. Onu da bir sonraki videomda içeceğim. Bakın arkadaşlar benim kitaplarımı karıştırıyor. John Pork benim kitaplarımı bırak. Arkadaşlar kitaplarımı falan karıştırıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bakın orada da bilgisayar masam var. Aa, nereye gidiyor arkadaşlar? Hayır. Hayır. Arkadaşlar bakın sandalyemi çekti. Oraya mı oturacak acaba? Oraya oturdu. Bakın oraya oturdu. Şu anda benim odamın içinde arkadaşlar. İnanamıyorum. Ha, bilgisayarımı açtı.
Arkadaşlar bilgisayarımı açtı. Bir şeyler yapıyor. Bakın bilgisayarıma bir şeyler yapıyor. Ha, kedim çıktı. Bakın kedimi görüyor musunuz? Arkadaşlar kedim John Pork'ın yanına gidecek. Arkadaşlar şu anda bilgisayarımı hackliyor. Bilgisayarımı bozuyor. Olamaz. Şu anda bilgisayarıma var ya arkadaşlar değişik şeyler yapıyor. Büyük ihtimal şu anda bilgisayarımı hackledi arkadaşlar. Evet hackliyor bakın. Bir şeylere giriyor arkadaşlar bakın. Görüyorum. Ah lan. Oh, ah, ah, arkadaşlar karşıma çıktı bakın. Kameraya bakıyor. Kameraya bakıyor şu anda. Domuz suratını görüyor musunuz? Domuz adamı. Ya domuz adam sen bekle. Seni ben böyle güvenlik kameralarıyla yakalayacağım işte. Arkadaşlar şu anda onu kamerayla yakaladım. İfşa ediyorum gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaşlar bakın elinde bıçakla gidiyor. Gidiyor sanırım arkadaşlar. Evet gidiyor. Evet John Pork gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda John Pork gidiyor. Hadi John Pork. Aa, lan kedime bir şey yapma. <gasps> Kedimi. Arkadaşlar elindeki bıçakla kedime bir şeyler yapacak sanırım. <gasps> Oh, kedimi kaçırdı. Lan kedimi kaçırdın. John Pork. Aa, arkadaşlar geri geldi tekrardan. Gördünüz mü? Kedimi kaçırdı. John Pork kedimi geri bırak. Ayağa kalktı şu anda, nereye gidiyor? Şu anda nereye gidiyor? Bir yerlere gidiyor arkadaşlar şu anda. Şu anda bir yer... Aa, evden çıktı gidiyor. Bak arkadaşlar bıçağını aldı, şöyle saldıracak, birine saldıracak. Orada birini gördü herhalde. Orada sanırım birini gördü. Bak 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 bak. Bütün kapıları açıyor arkadaşlar. Bütün kapılara bakıyor. Kedim orada. Aa, kedimi alacak arkadaşlar. Bak şu anda bütün yastıkların hepsini kaldırıyor arkadaşlar. Bir şey arıyor. Bir dakika, şu anda bir şeyler arıyor arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir şeyler arıyor. Arkadaşlar John Pork ne arıyorsun acaba? Şu anda evin her yerini darmadağın etti arkadaşlar, görüyor musunuz? Her yerini darmadağın etti. Evet arkadaşlar ve gitti gördüğünüz gibi John Pork gitti. Şimdi arkadaşlar bir dakika, diğer güvenlik kamerasına bakacağım. John Pork acaba bilgisayarıma ne yaptı çok merak ediyorum. Bilgisayarımı hackledi. Bilgisayarımdan bana bir mesaj gönderecek arkadaşlar. Gelin o mesajı izleyelim. Arkadaşlar bakın bilgisayarıma bir mesaj bırakmış. Görüyor musunuz? Bilgisayarımı hacklemiş. Ben ne dedim size? Bilgisayarımı John Pork hacklemiş. Bakın şu anda bana neler diyor. Aa, arkadaşlar bakın bilgisayarımı hacklemiş. John Pork'ın yüzünü görüyor musunuz? Domuz adamın yüzünü görüyor musunuz arkadaşlar? Daha yeni bilgisayarıma bir şeyler yaptı zaten. Bakın bilgisayarıma böyle bir mesaj bırakmış arkadaşlar. Ne kadar korkunç bir mesaj. Kapatıyorum hemen. Ah, kapattım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi gelin evin içine bir bakalım arkadaşlar. John Pork cidden evin içinde yaşıyor mu halen? Halen bu benim evimin içinde mi? Gelin bir bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimal şu anda bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ya var ya kesin bir şeyler yapacak ama gelin bakalım neler yapacak.
Evet arkadaşlar, şu anda domuz adam John Pork evin elektriklerini kesti gördüğünüz gibi. Ben de flash'ımı aldım. Şimdi gelin John Pork bakalım evimin içinde neler yapıyor. Bunlara bakalım. Evdeki bütün elektriğin hepsini kesmiş. Evet arkadaşlar, John Pork her an burada olabilir gördüğünüz gibi. Şöyle etrafa bakıyorum. John Pork neredesin? Arkadaşlar evdeki bütün elektriğin hepsini kesti gördüğünüz gibi. John Pork burada bir yerde olabilir. <gasps> Arkadaşlar John Pork, bakın orada görüyor musunuz? John Pork sen burada ne işin var? Aman Allah'ım arkadaşlar evin içine girmiş. Bakın John Pork ne yapıyor arkadaşlar?
Bir dakika. Oha bir şeyler. Oha. Arkadaşlar bir şeyler düşürdü. Bir dakika. Bir şeyler düşürdü. Arkadaşlar şu anda bir şeyler düşürdü. Gördüğünüz gibi John Pork. Ben de ondan kaçmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi evimin içine gizlice girmiş. Gelin bakalım izleyelim neler yapıyor. Arkadaşlar gelin. Oha eline bir şey almış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Eline bir şeyler almış. Ben hemen şuraya geçeyim. Bir dakika beni görmesin şöyle. Aa arkadaşlar bakın etrafa bakınıyor böyle. Aa beni görmesin, beni görmesin arkadaşlar, beni görmesin. Bu John Pork bakın görüyor musunuz? Domuz maskesini takmış arkadaşlar. Bakın aa, arkadaşlar domuz maskesini gördünüz mü? Bir dakika domuz maskesini gördünüz mü? Bakın orada aa, domuz maskesi var. Arkadaşlar domuz maskesi var kafasında. Arkadaşlar umarım bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi şu anda evin içinde beni arıyor. Bakın benim odam da orada gördüğünüz gibi. Şimdi yanlış. Aa arkadaşlar aa, ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Kesin var ya şu anda duydu beni. Arkadaşlar buraya gelebilir her an. Aa bir dakika buraya mı geliyor? Lan! Hayır! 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 Hayır John Pork! John Pork arkadaşlar John Pork geliyor. John Pork git. İstemiyorum senden. Sana bir tane vururum bak. John Pork benden ne istiyorsun? Gitsene evimden. Arkadaşlar görüyor musunuz? John Pork'ın maskesine bakın. Sen domuz... Ne? Öleceksin mi? John Pork benimle konuşsana. Ne diyorsun? Konuş hadi benimle. Konuş.
Ne oldu?
Konuş. Ne?
Ne oldu?
Ne? John Pork konuşsana.
Neden benim aramamı açmadın lanet olası?
Aa, git, git bak, git. Arkadaşlar John Pork gitmiyor. Gitsene John Pork git. Bak sana yoksa vururum bir tane. Elindeki ne, bıçak mı?
Seni öldüreceğim.
Beni öldürecek misin? Neden beni öldüreceksin? Ben sana bir şey yapmadım ki, git.
Sen benim aramamı açmadın.
Evet senin aramanı açmadım çünkü sen lanetli, lanetli domuz adam John Pork'sın. Git bak sana. Aa, vururum bir tane. Aa, arkadaşlar John Pork'a bir tane vuracağım şimdi. Aa, aa, arkadaşlar John Pork'a vurdum. Aa, geliyor bak geliyor. Git John Pork git, istemiyorum seni, git. Evimde ne işin var senin, gitsene. Arkadaşlar vuruyor bakın, vuruyor, görüyor musunuz? Vuruyor. Git git lan git, bir tane vuracağım sana. Al bakalım sana. Al bakalım lan sana. Al bakalım sana. Sana bir tane daha vurayım. Al bakalım sana. Ah, ah. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi John Pork'a vurdum. Ondan kaçmaya çalışıyorum. Eline bıçak almış. Beni kovalıyor. Yine geldi bakın. Ah, yine geldi bak. Lan John Pork ne istiyorsun benden? Gitsene. Ne zaman gideceksin evimden? Ha?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Artık burası benim de evim.
Burası senin evin. Burası senin evin falan değil. Git hadi evimden.
Lan var mı bir diyeceğim?
Lütfen gider misin John Pork? Bundan sonra beni aradığın zaman seni hep açacağım, tamam mı?
Beni hep açacağına emin miyiz?
Eminim ama sen evden gitmezsen senin bir daha aramanı açmam.
Bu evden gitmek hiç bu kadar da kolay olmayacak.
Lütfen git. Bak gidersen senin aramanı açacağım, tamam mı? Gidiyor musun? O gidiyor arkadaşlar. John Pork gidiyor. Arkadaşlar gördünüz mü, John Pork'ı kandırdım. Dedim ki beni aradığın her zaman senin aramanı açacağım dedim. Ve şu an o evden gidiyor arkadaşlar. Evet John Pork şu anda evden gitti. Bakalım arkadaşlar evin ışıkları açılacak mı? Açıyor. Oh, açıldı. Arkadaşlar evin ışıkları açıldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi telefondaki ışığımı da kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi John Pork evinden gitti. Bakın arkadaşlar kapıyı da kapatmış ve John Pork gitmiş arkadaşlar. Evet, John Pork gittiğine göre artık şu evin içine bir arayayım arkadaşlar. Belki evin içinde olabilir. Şu yerlere falan bir bakayım. Belki buradadır. Buraya falan mı saklandı arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Burada falan da yok. Sanırım John Pork'tan kurtuldum. Oh be. Sonunda John Pork'tan kurtuldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi John Pork'ın kafasında bir tane maske vardı. O maskeyi çıkartmamız gerekiyor. O domuz maskesini. Arkadaşlar bir sonraki videomda John Pork'ın o maskesini çıkarttım mı? Hemen yorumlara yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.